Selam şeker girişimci dostlarım. Bugün çok heyecanlıyım çünkü bugünkü haftalık kazancımı sizlerle paylaşacağım. Yani Mayıs ayının ilk kazancı, ilk haftasının kazancını sizlerle paylaşacağım. Biliyorsunuz benim aylık hedefim 300.000 TL. Yani normalde benim ayda 300.000 TL kazandığımda benim için okey oluyorum. Tamam, yani bu güzel, bu <laughs> ay rahat uyuyabilirim şeklinde oluyordu. Şu an daha ilk haftasında 200.000 TL kazandım ve 200.000'den sonra şu anda 200.000 yattı ya benim hesabıma. Şu an mesela 40.000 TL de geldi. Yani bir tane gece, bir tane de sabah, iki tane Owa satışı gerçekleştirdim. Şu an o kadar çok mutluyum ki Owa'yı gerçekten çok seviyorum. Hala bana Owa gerçekten satılıyor mu diyenler var. Arkadaşlar nasıl satılmıyor? Satılmıyorsa bunlar nasıl olsun? <laughs> Şimdi size göstereceğim, biliyorsunuz ben raporlarımı canlı olarak gösteriyorum. Hiçbir zaman fotoğraf olarak göstermiyorum. Çünkü fotoğraflara güven olmaz. Birisinin fotoğrafını alırsınız, onu koyarlar. Hani o yüzden fotoğraflara çok güvenmiyorum ben. Sizlerin de güvenmediğini düşünerek bu şekilde YouTube'umu size de kazançlarımı paylaştığım şekilde kullanıyorum. Bugün de heyecanlı bir şekilde size son raporlarımı göstereyim. Şimdi Mayıs ayında benim Shopier'den sattığım, yani çoğunu Shopier'den sattım. Bir tane IBAN üzerinden Owa sipariş aldım. Bir tane de Owa üzerinden Owa mentörlük siparişi aldım. Onlarla birlikte kazancım tam 200.000 oldu. Shopier'de de şu an göstereceğim size 175.000. Hemen açıyorum bakın size. Şimdi Shopier hesabına giriyoruz. Shopier'imiz açılıyor bakın. Şu an bu salı günü saat 18.00'a kadar olan siparişler çarşamba gününe kadar yatıyor. 18.00'dan sonra gelen siparişlerse onlar direkt ertesi hafta geliyor bize. O yüzden şu an mesela dün bir tane gece sipariş aldım, bir de sabah sipariş aldığım için şu an aktarımı bekleyen hesabımı para yatar yatmaz anında Shopier'in yine parayla doldu. Shopier mesajlar kısmına girdim. Geçen hafta yatan zaten 93.000'di. Bir de artı iki tane IBAN'dan gelmişti. Bu haftada bakın 175.000 artı az sonra size gelen tarihi atacağım. Dün geldi IBAN üzerinden. Oradan da 21.000 TL geldi. Yine yani ne kadar olmuş oldu? 196.000. Bir de bunun dışında 7.000 TL'lik mentorluk danışmanlığımı almışlardı. Yani Owa'yı başkasından almış ama danışanından memnun kalmamış ve benim mentörlüğümü ve bizim WhatsApp grubumuzu, VIP WhatsApp grubuna katılmak istiyor. Ondan dolayı bizim mentorluk programımızı aldı. Yani toplamda 203.000 TL kazanmış oluyorum ve bu sadece bir haftada olan. Kısacası hiçbir şey imkansız değil arkadaşlar. Bakın bir de tarih olarak size göstereyim. Yani öyle de görün istiyorum. Hesaplara girdim. Bakın. Birlikte hesaplardayız. Benim ismim, soy ismim. Raporlara giriyorum.
Birazcık yavaş yükleniyor raporlarımız. <laughs> Bekliyoruz. Ve bakın. 7 Nisan'la 7 Mayıs tam bir ay içerisindeki kazancım benim şu an 558 bin olmuş. Ya neredeyse 1 milyonun yarısını kazanmışım ya 30 günde. Hemen şimdi 7 güne bakıyoruz. Bakın. Son 7 günü seçiyorum. Son 7 gün, evet. Bakalım. Bakın demiştim 206.000 TL. Tam 206.000 TL kazanmışım bir haftada arkadaşlar. Şu miktarı görüyor musunuz? Yani hangi iş? Yani bana lütfen yorumlarda yazın. Hangi meslek grubu, hangi iş haftada, bir hafta, sadece bir haftada size 200.000 TL kazandırabilir ki? Yani gerçekten iyi ki bu işi keşfetmişim diyorum. Bu işe başlarken hiç bu kadar yüksek hayallerim yoktu. Hep söylüyorum. Yani bu kadarını benim hayal dünyam almıyordu. Yani bu kadar böyle bir kazanç miktarının olabileceği gerçekten aklımın şu kadar ucundan geçtiyse ne olayım? Hiçbir şekilde bu şekilde başlamadım. Ya ben dedim ki bir iki tane satarım. Hani 3 tane ova satsam toplamda 60 bin olsa benim yanıma kar kalır. İşte 20 bini zaten ben verdim. 40 binde de kendime şunu alırım. Hani öyle düşünüyordum yani. Ben diyordum ki maksimum bunu satsam 3 tane satarım. Öyleydi kafamdaki şeyler yani. Ama şu an mesela günde 3 tane satabiliyorum ve bunu artık bana çok normal geliyor. Ve ama her seferinde çok heyecanlanıyorum. Mesela artık daha da çok satmak istiyorum. Belli bir müddetten sonra insanın <laughs> doyumsuzluğu oluyor. Diyor ki tamam daha da fazla olsun. Bu sefer bu ay daha da fazla kazanmam gerekiyor falan oluyor. Gerçekten paraya bakış açınız çok farklı oluyor. Yani Owa'nın içine girdikten sonra benim hem paraya, hem alışverişe, hem yatırıma gerçekten bakış açım değişti. Artık parayı harcamaktan korkmuyorum. Alışveriş yaparken en uygun fiyatlısına bakmıyorum. Kesinlikle hani o özgürlük çok başka bir şey. Ya tabii ki ben harman savuran bir insan değilim. Böyle parayı boşa harcamayı seven bir insan da değilim ama eskiden böyle tedirgin olurdum. Bir şey çok beğenirdim ama bakardım yani 2000 TL. Yani çok pahalı. Bu şekilde yaklaşırım. 2000 TL hani pantolonu verilmez ya deyip giderdim, hani uygun fiyatlı internet platformlarından alırdım. Şimdi dönüp baktığımda yani o kadar çok farklı bir noktaya geldim ki sonunda hayallerimdeki gibi alışveriş yapabiliyorum. İstediğimi alabiliyorum. Mesela tatil planlıyorum. Story'den beni takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Şu an kararsızım <laughs> tatil konusunda, Bali mi Maldivler mi konusunda ama hani eskiden mesela benim için tatil hani öyle İzmir'e gideyim, 2-3 gün kalayım, böyle bir takılayım, geleyim. Hani bu şekildeydi. Hani tamamen hayata bakış açınız, hayattan beklentileriniz bile değişiyor. Ben bu işi bu yüzden seviyorum. Hani para bir şekilde kazanılır. Hani az da olsa o parayla da yetinirsiniz. O bir problem değil ama önemli olan yaşamak ya. Yani Owa bana yaşamayı sundu. Owa sayesinde yaşadığımı, özgür olduğumu hissettim. Bu beni mutlu ediyor. Yoksa işin sayısal rakamlarında değilim. Bugün 200 kazanmışımdır, yarın 100 kazanmışımdır. Hani buna çok takılmıyorum ama bu özgür hissetme olayını çok seviyorum. Yani gün sonunda baktığımda evet bunu çok istiyorsam bunu alabilirim. Ya da buraya gitmeyi, burayı görmek çok istiyorsam evet buraya gidebilirim. Bu gerçekten bunu bilmek, bunu inanmak çok muazzam bir şey. Umarım hepiniz, yani gönlünden geçen herkes bu noktaya, bu kıvama gelir.
Ben zaten kendi danışanlarım bu kıvama gelsin, bu noktaya gelsin diye gerçekten çok uğraşıyorum. Ya benim tek işim bu, öyle söyleyeyim size. O yüzden mentörlüğümü çok güzel bir şekilde sağlayabiliyorum. Ben başka bir işte çalışmıyorum. Memur değilim, özel sektörde değilim ya da herhangi başka bir yerde freelancer olarak da çalışmıyorum. Benim yaptığım tek iş bu iş. Burada Owa danışanlarımla ilgileniyorum. Kendimce internet üzerinden geliştirebileceğimiz, geri kazanabileceğimiz yeni yöntemler keşfetmeye çalışıyorum. Mesela şu an Print on Demand var. Duymuşsunuzdur belki. Bugün onun kitapçığını bitirmek üzereyim. Şu an video çekerken ara verdim. Son 1-2 sayfası kaldı. Onu mesela Owa danışanlarımla VIP grubumuzda paylaşacağım. Normalde mesela böyle bir iş modeli henüz yok. Ama ben bunu kendi danışanlarımı kendim deneyip bulduğum bu platformu dijitalden de gelir kazandırdığı için mesela bunu danışanlarıma bahsediyorum. Bu Shopier'den satılan bir şey değil. Print on Demand üzerinden yaptığınız bir şey. Etsy üzerinden de satabiliyorsunuz ama mesela bunun nasıl yapıldığını bilmek, ek gelir kazanmak bu çok güzel bir şey. Ve en önemlisi bunu öğrenip başka kişilere de sunabilmek. Danışanlarımın da danışanlarına sunabilmek çok güzel bir şey. Danışanlarımın danışanları da bizim gruba dahil olabiliyor. Bu da aslında çok güzel bir şey. Ekibimiz, ailemiz gitgide daha da çok büyüyor. Birbirimizi geliştiriyoruz. Kadınlar olarak birbirimize destek oluyoruz. Tabii ki erkek danışanlarımız da var. Onu da eşim birebir ilgileniyor zaten. Owa kısmının erkek alanıyla da eşim ilgileniyor. Eşim de bu işi yapıyor. Biz ikimiz de bu işi yapıyoruz. Hani iyi ki bu işi keşfetmişim diyorum. Evet, başlarken bir ek gelir olarak başladığım bir iş yöntemiydi bu. Ama şu an benim gerçek işim oldu ve ben bununla gerçekten gurur duyuyorum. Çok mutluyum. Hatta çoğu akrabam ne iş yaptığımı anlamıyor. Çok umurumda değil açıkçası, öyle söyleyebilirim. <laughs> Hani çoğu insan böyle evde boş oturduğumu bile düşünebiliyor. Hep evdeyim. Çok dışarı çıkmak istemiyorum çünkü Zoom görüşmelerimiz oluyor, telefon görüşmelerimiz oluyor. Mesajlar, bir şeyler çözmemiz gerekiyor. Yeni işler keşfediyoruz dediğim gibi. Yani benim işim bu. O konuda hani danışmanlığım konusunda, ilgilenme konusunda hiç probleminiz olmasın. Eğer bu işe sizinle ilgilenecek bir mentorla başlamak istiyorsanız ben hep buradayım. Her zaman sizi bekliyorum. Umarım yollarımız kesişir. Sizin de sormak istedikleriniz, merak ettikleriniz varsa detaylı olarak sorabilirsiniz. Bu arada ücretsiz bir başlangıç kitapçığı hazırladım. Onları da aşağı link olarak sizlere bırakıyorum. Oradan da detayları öğrenebilirsiniz. Programımızı öğrenebilirsiniz. Daha fazla bilgi için beni takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum.